Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta çalınmış hesapları göstereceğim. Şöyle bir tane şeyimiz var. Bu arada iki tane çaldım daha ama arkadaşlar daha da çalarım. Ee, on iki tane seri var. Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Bull ne? Primo, Barley, Poco, Rosa, Darryl ve Carly var. Bu hesabı isteyene veririm. bin, bin seksen altı kupa. Ee, diğer hesapları da göstereyim. İki tane daha hesabımız var arkadaşlar. Bunları da isteyenlere veriyorum. Ee, TikTok'ta açıklamalarda TikTok ve Discord linkimiz var. İsteyenler TikTok'a ve Discord'a gelebilir. Yoruma istiyorum yazıp kanalıma abone olup bu videoya like atmanız şart. Atıp atmadığınız gözüküyor. O yüzden arkadaşlar atmamazlık yapmayın. Yani atanlara şey, her iki görevi de yapanlara arkadaşlar hesap veriyorum. Yoruma da arkadaşlar şey yazmanız gerçekten gerekiyor. İstiyorum, istemiyorum. Birinci hesap, ikinci hesap diye. Abone olup like atın. Bay bay.